Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlıktan da gördüğünüz gibi bu uygulamayı sizlerle beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Sizlere bu uygulamayı tanıtacağım. O zaman hemen uygulamamıza girelim. Evet, uygulamaya ilk girdiğim zaman en son çizdiğiniz şey açılıyor arkadaşlar. Uygulamayı ilk kez yüklediyseniz, ilk kez girdiyseniz boş bir beyaz sayfa açıyor. Ben şimdi en baştan başlamak istediğim için buradan çıkıyorum. Şimdi öncelikle sol üst köşedeki 4 kareye tıkladığım zaman burayı daha büyük büyük görüyorum. Onun yanındaki altılıya tıkladığım zaman daha küçük görüyorum. Yanındakine tıkladığımda da dosyalar açılıyor. Burada gördüğünüz gibi bir sürü dosya var. Sizde daha az vardır hiç eklemediyseniz. Ben böyle sıkıldıkça sürekli bastığım için böyle gördüğünüz gibi bir sürü eklenmiş. Evet, 80 oldu. Renkleri de çok güzel bence. Renklerini tabii ki de değiştirebiliyorsunuz. Renklerini nasıl değiştirebiliyorsunuz? Şuraya tıkladığım zaman buranın rengini değiştirebiliyorsunuz. Şu kısımlara tıkladığımız zaman da dosyanın ismini değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben bunu merhaba yapmışım. Mesela burayı portre çizimleri değiştirebilirsiniz. Kara kalemler değiştirebilirsiniz. Çizgi film karakterleri çizimleri diye değiştirebilirsiniz adları. Örnek. Şimdi dosyaya tıkladığım zaman böyle geliyor. Hiç kullanılmamış bir dosyaya tıkladığım zaman da bu şekilde hiçbir şey yok geliyor. Ben şimdi merhabadan devam ediyorum. Şimdi ben bu kalp çiziminden devam edeceğim. Kalp çiziminin üstüne tıkladığımda direkt açılıyor. Ya da yeni bir sayfa açacaksınız. Öncelikle şuradaki ayarlara tıklıyorum. Ayarlara tıkladıktan sonra kağıdınızın nasıl bir şey olmasını, kağıdınızın rengini ve kağıdınızın boyutunu ayarlıyorsunuz. Ayarladıktan sonra artıya tıklayıp boş bir sayfa açabiliyorsunuz. Boştan devam edelim. Sol üst köşedeki en baştaki geri al. Yanındaki 4 nokta az önceki yere geri gidiyor arkadaşlar. Ana sayfaya geri dönüyor. Yanındaki 3 noktada da paylaşma, resim ekleme, simetri, ayarlar falan var. Buna tıkladığım zaman mesela şöyle kalp çizelim. Bu şekilde. Böyle <laughs> değişik bir şey oldu.
Hemen sağ üst köşedeki böyle bu katman, ama katman ekleyemiyoruz. Katman eklemek için pro özelliği olması gerekiyor. Basıyorum, 64 lira arkadaşlar. Katman ayarlarını yapabiliyorum ama buradan. Bu katmanda çıkalım. Katmanın altındaki bu ise fırçanın boyutu ve opaklığı. Üstteki opaklık, alttaki ise fırçanın boyutunu ayarlıyor. Buradan çıktığımda şu alt kısım fırçalar. Fırçaların herhangi birine basılı tuttuğum zaman silebiliyorum. Sildiğimde artı kısmından yeniden ekleyebiliyorum. Veya artı kısmına bastığımda arkadaşlar fırçaların nasıl olduğunu, fırçaların şekillerini falan görüyorum. Bu şekilde. Daha çok fırça için gene pro özelliğini açmanız gerekiyor. Buradan da çıkalım. Şu köşeye gelelim. Sol alt köşe. Buradaki oka tıkladığım zaman burası açılıyor. Böyle palet. Buradaki artıya tıkladığım zaman burası açılıyor. İstediğim renkler. Buradaki mesela şunu seçelim. Sarıyı. Böyle koyu koyu bir sarı. Nasıl okunduğunu şu an hatırlayamadım. Şuna tıkladığım zaman bu rengi buraya ekliyor. Boyuna yanındakine tıkladığım zaman da şuna fırçayı tamamlıyor, geliyor ekran sayfasına. Mesela ben şimdi sarıyı seçeceğim. Gene simetriyi açalım. Bu şekil değişik çalışmalar yapıyorum. Neden yarısını yapmadım bilmiyorum. Bu şekilde. <laughs> Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, uygulama bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsini okuyorum, hepsine cevap veriyorum. Tabii ki de sorulara cevap veriyorum. Sizleri çok seviyorum. Like atıp abone olup yorum yapmayı ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.